Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili din kardeşlerim, bazen görüyoruz İbrahim ismine İbo diyenler, Muhammed ismine Mami diyenler, İsmail'e İso diyenler, Kevser ismine Kevo diyenler, Süleyman ismine Sülo diyenler vesaire vesaire. Kardeşlerim, Allah'ımız razı olmaz. Böyle lakaplara, böyle kısaltmalara Cenab-ı Allah gazap eder kardeşlerim. Çevremizde çok duyuyoruz. Bununla alakalı video çekme gereği duydum. Sizlerin de çevresinde varsa böyle söyleyenler bu söylemden vazgeçsinler kardeşlerim. Cenab-ı Allah'ın peygamberlerinin isimleri var. Cenab-ı Allah'ın surelerinin isimleri var. Böyle denmemeli kardeşlerim. Çok duyuyoruz, yaygınlaşmıştır bu. Bu isimleri kullanmayalım bu şekilde. Vebale girmeyelim. O ismin sahibine yarın ahirette bakamayız kardeşlerim. İnşallah bu hususta çevremizi şuurlandırmaya çalışalım. Cenab-ı Allah bizleri kulluğunu şuurlu bir şekilde yapanlardan eylesin.